Selamünaleyküm arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle beraber ben şunu sileyim. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars 2. bölümümüzde karşınızdayız. Arkadaşlar durun. Bu arada size bir şey göstereyim. Bakın. Ben burada bir şey paylaşmıştım. İsmi nedir ya? Gönderi işte. Ben burada kodu verecektim size. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Burada kodumuz yazıyor. İsteyen arkadaş isteği bana atabilir. İstemeyen atmasın yani. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman biz bir oyunumuza geçelim. Ama görevli olanlardan geçeceğiz de bakalım neylerde görevimiz varmış. Bunda varmış. Tamam arkadaşlar, yine Griff, bence Griff ile kasacağız bugün ha. Yemin ederim. Adı Ali. Böyle bir isim olur Allah aşkına. Neyse arkadaşlar, size like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ya ben neden bu kişi ile, ben neden buna şey ya, ben neden şeyle aynı takımız ya? Bak adamlarda 10 numara şeyler var. Bizde çok kötü şeyler var ya. O ne yapabilir? Gel. Bak bak, o hiçbir şey yapmıyor. Ben saldırıyorum. Bak be, adı Kali'ye bak. Adı Kali ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Yenileceğiz ya, yenileceğiz ya, yenileceğiz ya. Of, of. Adı Kali. Gelin lan buraya, gelin lan buraya, gelin lan, gelin lan buraya, gelin lan. Gelin lan buraya. Neredesin oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum neden boş yere sıkıyorsun? Bu da oynamayı bilmiyor. İşte böyle. Aa, bak ama o benden güçlü biraz. Ve çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü lan. Çok güçlü. Hadi, hadi adı Kali. Aferin bak. Sana kızmıştım. Gönlümü aldın ama. Bak ama şimdi adı Kali, sen gönlümü aldın. Ben seninle oynayamam. Daha güzel bir kişi gelsin bana. 2 saat durdu orada yani. Tam çocuk iyi de. Yani 2 saat bekletmez yani. O kadar da değil. Pro yeme. Bre. Ben Lionel Messi'yi daha çok sevdiğim için ismim Lionel Messi. Neyse.
Arkadaşlar durun, bu turdan sonra size bir şey göstereceğim. Ay, tamam. Tomar. Tomar, Tomar. Aferin, yendik. Preyman hadi. Pro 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 musun? Nesin artık? Yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Ve kartlarımla başardık. Arkadaşlar bu arada diğer hesabımda arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız şurada. Burada ismi yazıyor. Ben şu saçlardan. Arkadaşlar burada ismi yazıyor. Diğer hesaplarında arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Neyse. Dur ya arkadaşlar, durun. Ben diğer hesabımın kulübüne katılayım da. Neyse hadi. Kulüp görevleri. Tamam arkadaşlar, hemen başlayalım artık. Artık coşacağız. Zaten coştuk da. Tek hesaplaşma bence daha iyi ya. Of. Ama arkadaşlar çift hesaplaşmada görevim var. Bugün çift hesaplaşmada bence kasacağım. Arkadaşlar bu arada bayramımız mübarek olsun. Arkadaşlar biz bugün sokağa çıkacağım. Arkadaşlarla çikolata falan alacağız. Yani bütün çocuklar bence yapar bunları. Kardeşlerle çıkacağız dışarı. Gitti gitti. Gel, gel lan buraya. Gel. Kaç. Ha, tamam arkadaşlar, yeneceğiz, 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 yeneceğiz. Çok az canım var. Çok az canım var. Git yükümü al. Of, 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 of. Ne kötü oldu. Neyse ya. Tek de oyna. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Babaannem bana 150 verdi. Babam bana 100 verdi. Para olarak yani. Ama arkadaşlar şimdi babaannem eskiden 100 veriyordu. Bence zam yapmış. Gel lan buraya. Zam yapmış bence babaanneme. Emin ederim. Babam aynı aynı. Neyse arkadaşlar. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Babalarınız bayrama özel kaç lira verdi diye yorumlarda belirtin. Benim babam 100 TL. Herkesin verdiğine göre yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de merak ettim. Ya nereye ateş ediyorsun arkadaşlar? Nereye ateş ediyorsunuz ya? E, A, F. Of.
Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin. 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 Çocuk vallahi bak. Biz illa ki yenecektik arkadaşlar. Biz illa ki yenecektik. Ama bak çocukla iyi oynadık ya. Ben bununla coşarım. Bu ismi neyse artık ben bu kişiyle coşarım. Hadi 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 maçın başlamasına. En sinir olduğum şey burada adamların durması ya. Bak çocuk öldürecek seni, öldür. Öldüremez ki ben o. Arkadaşlar ben ondan güçlüymüş. Ha, ha hareket et. Aferin. Aferin sana, aferin. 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 Aman aman aman. Aman. Allah yükümü. Aferin. Of of of. Of hadi. O yükleri benle al. Bak bensiz alıyor ya. Ben hep arkadaşımla oynayınca bazı yükleri bekliyorum. Maraton kuşu. Gelin buraya, gelin buraya. Ben yine seni öldürürüm ki. Ultra'yı kullanamadım ya, neyse. 110, 100, 115. Ha, hadi 2 oyuncu tamam arkadaşlar. Bence bu görevleri biz 2 dakikada bitireceğiz. Bir de arkadaşlar çift hesaplaşmada görevler belki biter de hadi neyse. Ayaz, J, J, N, M, C. Ben bunu arkadaş atamam ki. Kodunu bilmiyorum. Puka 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 Pikachu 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 Pikachu. Ben seni seçeyim Pikachu. Verin. Ben şöyle. Hadi alalım. Çocuk. Çocuk yanıma gel. Şşş, sen kime artistlik taslıyorsun? Ay Allah Allah. Arkadaşlar o yeni karakterler falan birazcık eskide çıktı. Ya da bir yıl iki yıl önce çıktı ama bu 3 yıl önce falan çıkmış olabilir, hatırlamıyorum. Neyse. Elise biz. <laughs> Hadi. Gidin lan buraya. Ana. Ana. Orada tutacaksın, orada. Ben alırım, merak etme.
Ya bak arkadaşlar ya pusmayın ya. Pusmayın ya. Pusmayın arkadaşım, pusmayın. Böyle pusma olmaz olsun. Seviye 5, seviye 4. Tamam. Ben ondan daha fazla savaşıyorum. O da şey arkadaşlar bakın. Son dakikada yetiştim. Çocuk sinirlendi 2 saat bekledi diye. Neyse. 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 Neyse, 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 neyse. Arkadaşlar. Ben size hemen 2 dakikalığına bir şey göstereceğim. Arkadaşlar ben birazdan bu tur bitince gerçek yüzümü göstereceğim. Haberinizde olsun. Gösterebilirsem de. Puh, puh sana ya. Neyse arkadaşlar. Ben mamma mia, mamma mia, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Bitti. Tomar, tomar, tomar. Üzgünüz ama. Ama üzgünüz ya. Birinci olmak istiyoruz. Üzgünüz ya. Üzgünüz. Ölüyoruz. Bizim de yenmemiz lazım. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız? Hadi. Hadi bakalım. Hazırsınız. Başlayalım biraz. Değil mi? Hazırsanız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim yüzüm böyle. Yani beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben hep böyle savaşıyordum ya. Arkadaşlar arkamda yatak var. Neyse. Ha böyle benim gerçek yüzüm böyle. Göstereyim dedim. Neyse hadi. Hadi artık yaptık ya. Gerçek yüzümüzü gösterdik. Hiçbir şey olmadı bence. Neyse arkadaşlar hemen oynayalım biz de. 11 dakika olmuş ya. Arkadaşlar 2 tur daha atalım. Bence ondan sonra bitsin. Neyse. 2 tur daha atak. Bari. 2 tur daha atak arkadaşlar. Neyse hadi. Hadi hadi arkadaşlar hadi. Hadi hadi hadi. Neyse. Değil arkadaşlar, benim gerçek yüzümü merak ediyorsanız artık gösterdim ya. Artık merak etmenize gerek yok. Video bitene kadar ben böyle oynayacağım. Haberiniz de olsun. Neyse. Neyse Neyse. Arkadaşlar ben belki soru cevap videosu gelebilir ama sorularınızı da alacağım da neyse. Gelin buraya, gelin buraya, gelin. Çocuk gel. Of of of, çok can gitti, çok can gitti, çok canım yaktı. Of. Neyse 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 neyse. Arkadaşlar ben bu arada bu mouse'la oynuyorum. Klavye. Klavye de bu. Ben o neyse. Maç başladı. Gel lan buraya. Luis. Luis. Sen beni mi öldürmüştün? Sen beni öldürmüştün. Bu yes. Şöyle git adam. Ya ben neden böyle takıma düşüyorum? Of. Neyse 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 arkadaşlar neyse. Yeneceğiz yeneceğiz yeneceğiz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen bir git. Sen bir git. Benim asap. Yendik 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 yendik. Evet arkadaşlar. Hadi bir tur daha atalım, ondan sonra videomuz bitsin. Çok da uzatmayalım. Allah'ım size derman olacak derdin. Derman Spiderman da Deadpool'a derman Spiderman, neyse tekrar oyna. Hadi şöyle. Alo. Neyse. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi be. Hadi. Tam Bertilla ile. Bertilla. Git. Arkadaşlar. Şaka yapacağız. Arkadaşlar o çocuk YouTuber mı ya? Asıl ben YouTuber'ım. Ama üstüne yazmıyor. Biz büyük alalım da siz şimdi görün. Şimdi sen al. Sen bana ver yükler. Aa, bak 8 bit beni yenebilir. 8 bit beni yen. Alırsın. Aldı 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 aldı. Yes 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 yes. İşte böyle oyuncu olun. Arkadaşlar aslında bu bir şeylik, ismi nedir ya? Bu bir yanlışlık yaptı. Aynen aynen. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Hayır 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 yani hayır, ölmeyeceğiz ölmeyeceğiz. YouTuber'ım bu.
Aa, ha, yeneceğiz, yeneceğim, yeneceğim. Hayır yeneceğiz, hayır yeneceğiz, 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 hayır yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Hadi o yükleri alalım. Yeneceğiz. Kaç yük ya kol? Aa. Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Ve yendik. Let's go baby. Neyse arkadaşlar. Hadi videomuz bu şekilde olsun artık. Bitsin bence. Şu kutuları da bence bir açalım. Kutu değil de başka bir şey. Bismillah ya. Sen de gir. Oha. En güçlüsüne başlayacağım. Olmadı lan. Yaptık. Anlamazı. Ama hiçbir şeyde görünmüş kalmış da neyse. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Goodbye. Like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizin beğendiyseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O videonun içinde like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Goodbye.